Evet, merhaba dostlar, hoş geldiniz. Bitcoin günlerdir, hatta haftalardır üzerine bastığımız trendi sonunda alçalan tepelerin oluşturduğu trendi sonunda kırdı. Kırdıktan sonraki hedefini söylemiştik. 39.800 seviyeleri olacağını, güzel bir şekilde o seviyelere kadar geldi. Şimdi bu saatten sonra diğer hedefleri nelerdir? Acaba bir tuzak ihtimali var mı? Tuzağa karşı ne yapabiliriz? Bu süreç nasıl işler? Yani yükseliş döneminde nasıl bir süreç olacak? Bunlara böyle özet şeklinde değinmek istiyorum. Baktığımız zaman Bitcoin %11'lik bir artış yaptı. Bitcoin için çok güzel bir artış, ancak sert bir artış oldu açıkçası. Ya biraz daha yavaş yavaş yükselmesi daha sağlıklı olurdu. Çünkü biliyorsunuz bir yükselişin sonra bir küçük düzeltmesi gelebilir. Şu an direnç seviyelerinde açıkça söylemek gerekliyse, yani Bitcoin için hani alım noktası için size söylemiştim. Alçalan tepelerin oluşturduğu trend kırılımıyla hedefe gitmek isteyecektir. O trend kırıldıktan sonra alışlar tamam güzel, ancak şu an gelmiş direnç seviyelerine, ilk dirence kadar geldi. Şimdi ikinci direnç alanını göstereceğiz. Şöyle şuna değinmek istiyorum. Hani diyorduk ya, uzun vadede arkadaşlar, uzun vadede zarar etme ihtimaliniz çok çok düşüktür. Yani aldığınız coin silinmediği sürece zarar etme ihtimaliniz çok düşüktür. Neden? Çok keskin düşüşler yaşadık. Bayağıdır keskin bir düşüş yaşadık. Kötü bir piyasa yaşadık. Ama baktığınız zaman, şu tabloya baktığınız zaman, yani yılbaşının hala üzerinde seyrediyor. Yani Ripple 20 cent civarlarına kadar düşmüştü, 0.87. Hala o seviyelerin 4x üzerinde. Doge zaten biliyorsunuz kaç x yaptı. Hala o yılbaşındaki seviyesinin çok çok üzerinde. BNB, Ethereum hepsi ya genel itibariyle uzun vadede aslında yatırımcının zarar etme ihtimali çok çok düşüktür. Bir kere bunun bilincindeyiz. Uzun vadecilere her zaman söylemişimdir. Uzun vadede zarar etme ihtimaliniz çok düşüktür. Çünkü piyasa düşse dahi elbet uzun vadede tekrar yükselişe geçecektir. Bunu biliyoruz. Bunu her videoda söyledik. Şimdi Bitcoin için şöyle baktığımız zaman şu hareketi parantezinde söyleyeyim. Diğer videolarda hep söyledik. Ya böyle bir düşüş gelecek ancak uzun vadede tekrar yükselecek, sonra rekor üzerine rekor kıracağını söylemiştik. Bakalım dip burası mı? Yoksa bu bir fake yükseliş mi? Bunları beraberce takip edeceğiz. Çok acele etmeden, yine stopsuz işlemler açmadan takip edeceğiz. Bizim üzerine basa basa söylediğimiz trend neydi? Şu alçalan siyah tepelerin, alçalan tepelerin oluşturduğu siyah trend çizgimizdi. Ne dedik? Bu çizgiyi kırarsa arkadaşlar dedik, İlk hedefi 39.800 hedefi olur diye çok güzel bir şekilde milimetrik olarak ilk hedefe kadar geldi. Bakın kırmızı bir mum attı. Bu ilk hedeften yediği tepkinin oluşturduğu kırmızı mumdur. Buraya kadar çok güzel iğne attı. Sonra tekrar toparlandı. Şu an tekrar o hedefe doğru gidiyor. Peki bu hedefi şimdi gerçekleştirdikten sonra ikinci hedefi neresi olur? Nerede zorlanabilir Bitcoin? İkinci hedefi tabii ki bu direncin hala üzerine çıkmış değil. Vurdu, geri döndü, tekrar dirence yaklaşıyor. 39.800 seviyeleri yine bir direnç olarak görev yapacaktır. Şu an 39.500 seviyelerinde. 39.800 seviyesindeki direnci kırdıktan sonra 40.000, 41.900 seviyelerindeki şu kırmızı alandan tepki yiyebilir. Neden? Çünkü böyle bir yükseliş şöyle devam etme ihtimali açıkçası teknik analizde zordur. Böyle tekrar tekrar gelip gelip böyle gitme ihtimali zordur arkadaşlar. Yani bir yerde gelip bir tepki yer. Kırmızı alanın tam ortasında ya da kırmızı alana yaklaşır vurur ya da kırmızı alanın üst çizgisi, ama buralardan bir tepki yiyeceğine ya ben %90 gözüyle bakıyorum. Tabi yanılırsak da kusura bakmayın. Bu süreçte dediğim gibi böyle hani bazı noktalar önemlidir. 40.000, 41.000, 800, 900 seviyeleri, bu seviyeler önemli seviyelerdir. Ancak bu seviyeler geçildi diye de hemen oh ya deyip yani gözü kapalı stopsuz hiçbir işlem açmamak gerekli. Altcoin'lerde de söylediğimiz gibi yani benim bir istediğim senaryo vardı. Bitcoin yükselirken dominans da güzel güzel yükselsin. Önemli değil, altcoin'ler biraz yavaş hareket etsin, biraz ezilsin ama Bitcoin yeter ki yükselsin. Şimdi önümüzdeki süreçte altcoin'lerde de böyle bir yükseliş senaryosu için Bitcoin'in öncelikle bayrağı iyice eline alıp yükselmesi gerekli. Bu konuya başka bir videoda detaylı bir şekilde değineceğim. Önce hangi hareketler gelecektir? Altcoin'lerden hangileri ilk olarak Bitcoin'e ayak uydurmaya çalışacaktır? Daha sonra majörler, minörler nasıl hareket edecektir? Asıl böyle ard arda 2x'ler, 3x'leri ne zaman görebiliriz? Bunlara değineceğim. Ancak şu an için öncelikle Bitcoin hareketini görmek istiyorum. Yani dereyi görmeden paçayı sıvamak istemiyorum açıkçası. O videoyu da Bitcoin beni tatmin edecek bir hareket yaptıktan sonra paylaşacağım. Çünkü şu an Bitcoin'in bu sert yükselişiyle hemen altcoin'lerde yükselmeyecek. Bunu bildiğim için altcoin'lerde herhangi bir tren kaçmayacak. Bunu baştan söyleyeyim. Şimdi söylediğimiz gibi tekrar söylüyorum. 40.000, 41.900 seviyesinde bu kırmızı alanda bir direnci var. Buna eminiz. Aynı şekilde 39.800 direncine geldikten sonra olumsuz bir mum attı. Tekrar güzel topladı kendisini, tekrar gidecek. Bunu da söylüyor. Ancak şöyle baktığım zaman şu şekilde bir trend oluşturma ihtimaline karşı tabii ki iki defa vurmuş, biliyorsunuz ki benim takipçilerim bilir.
Yani bir trendin teyitli olabilmesi için 3 noktada değmesi lazım. Bir noktada değdi, bir noktada daha değdi. Hani en azından yaklaşması bile yeterlidir. Yani şöyle yakın yerlerden gelip dönmesi bile tam değmese dahi bu trendi teyitler. Şimdi baktığımız zaman her böyle dik yükselişin bir düzeltmesi olacağı için tekrar böyle bir dik yükselişin bir düzeltmesi gelecektir. Hani Bitcoin için alım noktası düzeltme beklendikten sonra daha sağlıklıdır. Tabi burada alırsın, riskini alırsın, bakarsın devam ediyor. Şuraya retest gelir, yoluna devam eder. Öyle ihtimal var mı? Var. Ancak hani daha %80'lik ihtimallerde kalmak için bunu sizlerle paylaşmak istedim. RSI'ye bakmak istiyorum bir taraftan da. Çünkü RSI bize çok defa yön gösterdi. Şimdi RSI'ye baktığımız zaman RSI'nin 70 seviyesine kadar gelişi aslında düzeltme ihtimalini daha böyle güçlendiriyor diyelim. Çünkü bakın RSI'nin 70'e geldikten sonra yani sınır bölgesidir. Üst çizginin üstüne de çıkar. Tabii ki yükseliş senaryolarında güzel çıkışlar yapar ama tehlikeli bölgeye geldiğinin anlamıdır. Yani RSI birazcık daha geri esnemek ister. Mesela burada RSI vurduktan sonra bir tık daha yükselip sonra geri esneme geliyor. Ya da şuraya baktığınız zaman bakın buradan buraya yükseliş çok güzel bir yükseliş geliyor. RSI burayı geçip tehlike deyip tekrar düşürüyor. Aynı şekilde burada da RSI'nin şu sınır 70 üzerine çıkması birazcık sıkıntılıdır. Şimdi RSI 70 seviyelerine yaklaşmış. Hani bir süre daha şu kırmızı alana kadar artış gelirse RSI de bunun üzerine biraz daha çıkar. Buradan sonra bir düzeltme beklenebilir. Aynı şekilde burada da bakın RSI'nin yükseldi. 70 seviyesini kırdıktan sonra bir tık daha yükselişine devam edip sert bir düşüş düzeltme gelebiliyor. Tabii ki burada çok derin bir yükseliş olduğu için bu düzeltme çok derin olmuş. Burada öyle bir derinlik yok. Hani şu destek bölgesine kadar 36.500 seviyeleri, 37.000 seviyelerine kadar şu trend kısa vade trendidir. Bu trende kadar bir düzeltme gelme ihtimali var arkadaşlar. 39.800'de çünkü bir direnci var. Daha sonra da 40.000, 42.000 seviyelerindeki o kırmızı alanda bir direnci var. Bu alanlardan tepki yiyebilir. O yüzden şu an girmek için riskli bir bölgedir. Ancak bir düzeltme gelir. Sıkıntı yok. Yani şu trende retest, şu kırdığı trende retest yapar. Tam da bu seviyeler yaklaşık 37.000, 36.500 seviyeleridir. Şu an güncel olarak baktığımda biraz vakit geçince yani 37.000, 36.500 olarak okuyorum arkadaşlar. Eğimden dolayı şu an tam söylediğim seviyeye siz bir gün sonra videoya bakıyorsunuz ya da bir 5-6 saat sonra sizi yanıltmasın. Eğimden dolayı mesela eğim şu an 37.300'de, saat ilerledikçe 37.200, 37.100 seviyeleri. Hemen altında da destek var zaten 36.500, 37.000. Yani bir aralık belirlersek 36.500, 37.200, 200 seviyeleri. Bu seviyelere kadar bir düşüş korkutmaz açıkçası. Bu seviyelerden tekrar geri dönme ihtimali vardır çünkü.
Ancak bu seviyelerin tekrar altına inmesi demek bu yükselişlerin fake kaldığı anlamına gelir. O yüzden hani bu tuzağa düşmemek için acele etmemek gerektiğini hem Twitter üzerinden size defalarca söyledim hem videolar üzerinden söylüyorum. Çok acele etmeyin. Daha tren kalktı mı kalkmadı mı kesin değil. Zaten hiçbir zaman kesinlik yoktur. Ama ihtimallere dayanarak hani %80 tren kalktı diyemiyoruz. Tren kalkmadan tren kaçacak psikolojisine girmeyin arkadaşlar. RSI'ye baktığımızda şu şekilde, Bollinger'a baktığım zaman aynı şekilde Bollinger'ın da üst çizgisine kadar geldi. Buradan bir düzeltme gelebilir. Tam orta çizgi de yine bizim destek seviyemize kadar, yani 36.000 mesela 700 seviyeleri, 36.800 seviyeleri, tam bizim belirlediğimiz 36.500, 37.200 alanına tam Bollinger'ın orta bandı denk geliyor. Bu seviyelere kadar bir düşüş gelebilir. Yani buradan hani çok güzel yükseldi devam edecek deyip alan yeni yatırımcı, acemi yatırımcı buradan terste kalıp sıkıntıya girebilir. O yüzden uyarmak istedim. Bollinger da bunu gösteriyor. Hani Bollinger bir düzeltme gelebilir diyor arkadaşlar. 39.800 direncimiz, haftalardır kullandığımız direncimiz çok güzel çalıştı. Şu an tam o dirence vurmuş durumda. Buradan da tepki yiyebilir. En kötü ihtimal yani tepki yiyeceği alanlardan birisi de kırmızı alandır. Buradan da tepki yiyebilir. Onu takip edeceğiz. Yani ikisi de direnç seviyesi olduğu için burada beklemek gerekli. Bunu söylemek istedim sizlere. Bollinger'da bu şekilde bir senaryo var. Şimdi Ichimoku ise bize bu yükselişlerin fake mi yoksa gerçekten bir yükseliş sezonu başlıyor mu? Bunu gösteren indikatörümüzdür. Ichimoku aslında güzel gidiyor. Neden? Yeşil geriden gelen çizgimiz 4 saat diye baktığım zaman güzel, üzerinde geride duruyor. Ichimoku'nun kuralıdır bu. Şurada baktığımız zaman kırmızı mavinin altında, yani mavi kırmızının üzerine çıkmış, yeşil bir bulut açılmış. Bunlar güzeldir. Yani burada bir düzeltme gelmesi yeşil bulutu kapatmaz. Kırmızıya, şu şekilde kırmızıya kolay kolay çeviremez. Bu yeşilin biraz daha hacimli devam etmesi gerekli. Bu şekilde Ichimoku bulutu devam ederse tamam deriz. Bu düzeltmeden sonra bir tepki yükselişi, hatta tepki yükselişi değil, düzeltme geldikten sonra yükseliş devamı gelirse Ichimoku'da olumlu senaryosuna devam eder. RSI de bu düzeltmeyle birazcık aşağıya gelir ki kendisine yukarıya çıkmak için hani pay bırakır diyelim. Bu şekilde tuzak olmadığını görürüz. Şu an için acele etmiyoruz o yüzden. Birkaç tane daha parametre görmek zorundayız. Hani tüm parametreler sağlamadı, bunu söylemek istiyorum. Ama yine eninde sonunda, önünde sonunda diyelim, söyleyeceğim şey şu: hareket gelecektir. Uzun vadede böyle bir hareket gelecek. Yani yatırımcılar zaten size her zaman söyledik.
Riske edebileceğiniz miktarda işte yatırım yapabilirseniz, yani gerçekten ben bu parayı yatırım için kullanacağım, bu para bana gereksiz. Gereksiz derken yani bu para bana yakın zamanda lazım değil, ben bu parayı bırakırım, değerlenene kadar beklerim diyenler için kesinlikle güzel bir strateji. Çünkü biliyoruz ki bu hareket gelecek. Bu hareket bir ay sonra mı gelir, 3 ay sonra mı, 6 ay sonra mı, ama gelir. Yatırımcılar da zaten yatırımcıysanız, ki ben öyle yapıyorum, 1 ay, 2 ay, 6 ay benim için çok uzun zaman zarfları değildir arkadaşlar. Yeter ki param 5'e katlansın, 10'a katlansın. Bitcoin için bunları söyledikten sonra bir tane dominansa bakalım. Şimdi biliyorsunuz altcoin'lerle alakalı bizim bir dominansımız da var. Dominansın düşmesi demek altcoin'lerin aslında piyasa baskınlığının Bitcoin'e karşı artması demek. Dominansın yükselmesi de Bitcoin'in piyasaya hakimiyeti demek. Altcoin'leri bir tık ezer. Nasıl bir senaryo demiştik? Bitcoin'i artarken dominans da artsın kardeşim, artsın, altcoin'ler bir süre yerinde saysın. Yeter ki Bitcoin artsın, dominans da artsın. Çünkü dominansla beraber Bitcoin'de arttıktan sonra o Bitcoin'e giren para yavaş yavaş altcoin'lere akmaya başlar ki bu süreci size başka bir videoda anlatacağım. Abone olmayı unutmayın. Çünkü bu serüveni nasıl takip edeceğimizi söyleyeceğim sizlere. Bu süreçte dominans arttıktan sonra para altcoin'lere kayınca ne olacak? Dominans düşecek ve düşmesi için de bir pay gerekli. Yani açıkçası şuradan 41'den 30'lara 36'lara kadar dominansın düşmesi evet altcoin'lerin işine yarar ancak çok fazla yaramaz. Ama altcoin'ler yerinde sayarken dominans şöyle güzel güzel yükselirse Bitcoin'in gücünden dolayı, Bitcoin'e para girişinden dolayı ne olur? Buradan tekrar bir düşüş dalgası gelir. Şuradaki dalgayı çok iyi hatırlıyorsunuz. Şu trendi çizmiş, uyarmıştık ki yükselen dipler kırıldı, artık dominans düşecek diye. Bakın buradan buraya düştüğünde biz ne yükselişler gördük. Yani hem minörlerde hem majörlerde 5x'ler, 10x'ler, 20x'ler, 50x'ler, 60x'ler gördük. Bitcoin 2 haftada 60x yaptı. Bunu gördük. MXC borsasından yakaladık. Ama ne zaman? Bu tarz düşüşte, dominansın böyle bir düşüşünde. Böyle bir düşüş tekrar yaşamamız için dominansın bir tık yükselmesi gerekli. Umarım yükselir. Bakacağız çünkü dominans da bir tık RSI'nin üst çizgisine kadar geldi. Hani bir tık dominansın geri salma ihtimali var şu süreçte. Şimdi şu süreçte kısa vadeli vurkaçlar yapmak için altcoin'lerde şunu bekleyebiliriz. Şöyle bir senaryo olursa altcoin'lerde de %10, %20, %30'luk yükselişler gelir. Bu da kısa vade vurkaçlarda işinize yarar. Nedir bu? Şimdi Bitcoin'in düzeltmesi şurada sizlere göstermek istiyorum. Şu iki parametreyi takip edebiliriz. Hemen şöyle bakalım, ikisini yan yana açalım arkadaşlar. Şimdi Bitcoin düzeltmesi geldi, tamam mı? Bitcoin düzeltmesi geldiği anda Şu 4 saatliği açalım. Bitcoin düzeltmesi geldiği anda bizim söylediğimiz 36.500 37.200 seviyelerine kadar bir düşüş ve orada tutunma gördüğünüz zaman, aynı zamanda RSI'da da dominans kısmında, dominans cephesinde Bitcoin dominansında bir gördüğünüz gibi negatif uyumsuzluk var. Bu uyumsuzluktan dolayı dominans bir tık düşebilir arkadaşlar. Çünkü burada alçalan tepeler yapmak istiyor RSI. Yani ben düşmek istiyorum ama dominans yükseliyor diyor burada. RSI bende bir uyumsuzluk var, dominans bir tık düşebilir diyor. Dominansın bir tık düşmesinin yanında Bitcoin'de 36.500 37.200 seviyeleri üzerinde tutunmayı başarırsa, yani ben bir tuzak yapmıyorum diyorsa, o zaman işte dominans düşüşüyle beraber altcoin'lerde de %10, %20, %30'luk tepki yükselişi gelebilir. Bunu takip edebilirsiniz. Hani başka bir sürü parametre var. Çok kafanızı karıştırmak istemiyorum. O kadar teknik analiz var, o kadar parametre, o kadar indikatör var ve bana o kadar indikatör geliyor. Hocam şu mu çalışacak, hocam bu mu? Gerçekten çok kafanız karışır. Şu süreçte daha spesifik grafiklere bakıyoruz. Trendleri takip ediyoruz. RSI şimdiye kadar %90 ihtimalle yanıltmadı. Bunları takip edeceğiz. O yüzden özetle şunu söylemek istiyorum. Trenin kaçtığı falan yok. Bitcoin'de biraz daha sabredilebilir. Altcoin'lerde de sabredilebilir. Ancak uzun vadede elinde tutanların da içi rahat olsun. Biliyoruz ki eninde sonunda piyasa yükselecek. Bunu söyleyerek videoyu sonlandırıyorum. Şimdi şu süreçte şunlar da olacaktır. Altcoin'lerde tepki yükselişleri gelecek. Merak ettiğiniz analizler olacak. Eminim ki şöyle olur her zaman. Düşüş piyasasında yatırımcı, takipçi pek ilgilenmez ama yükselişler olduğunda geri gelecekler. Yine sorular olacak. O yüzden istek analizleri siz yorumlara yazabilirsiniz diyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.